Selam. Şimdi sorum şu şekilde. Konsoldan ABA ve bu okudu. Okey. Ve benden şunu istiyor. Bu ABA'yı tekrarla karakter sayısı 10 olana kadar ve daha sonra içinde kaç tane A olduğunu söyle. 7 dönmüş mesela. Neden 7 dönmüş? Çünkü ABA'yı tekrarlıyor. 9 karakter oldu. Geri kalanında bir tane A ekliyor. Çünkü neden? İlk harf. Ona böyle tamamladı. Ama mesela 11 deseydi ikinci şeyde burası ne olacaktı? Tahmin ediyorsunuz. AB olacaktı. Şu anda bu örnek için konuşuyoruz. Burada nasıl bir metot izleyeceğim? Şunu yapacağım aslında. Bu stringin içinde kaç tane A var? Çarpı, ya aslında toplama çıkarma şey sorusu bu. Ama biraz koda dökünce kompleks olacak tabii ki. String'de kaç A var? Onu neyle çarpacağım? 10 bölü 3 ile çarpacağım. Çünkü neden? Bu string, bu sayının içinde kaç sefer tekrar ediyor sorusu aslında onun içinde kaç tane 3 var sorusu, değil mi? Yani aslında bölme işlemi sorusu. Tamam, şu anda neyi elde ettim? Aslında şu ilk 9 karakterde kaç tane A olduğunu buldum. İşte buna result diyeyim. Şimdi bu result'ı neye ekleyeceğim aşağıda? Tam olarak şunu ekleyeceğim, değil mi? Bunun uzunluğu 3. 10'la modu ne bunun? Yani 10 mod 3 neye eşit? Çünkü neden? Bu bölme işleminin sonunda kalan şey şuraya ekleniyor. Yani moddan kalan şey ne? Yani n mod string'in uzunluğu çarpı içindeki A sayısı diyeyim. Yani şunun içindeki A sayısı. Şimdi aşağı iniyorum. Şuradan başlıyorum. Let result yaptım. Result'la şurada toplama işlemi yapacağım için constant tanımlamadım. Eşittir. String'de kaç tane A var? Bunu bulmanın birkaç yolu var ama ben regex kullanarak yapacağım. Şimdi bu match fonksiyonuyla regex aldığı için parametre olarak, bakın göstereyim. Bakın, regex alıyor parametre olarak. O yüzden virgül de bulursun, şey de bulursun. Syntax'ı da şöyle. Şu regex'i şey yapıyor ve içinde hangisini aradığımı söyleyeceğim ben şimdi. Ben A harfini arıyorum. Regex ile ilgili başka soru da çözerim. Şimdilik bu kadar bilmeniz yeter. Şimdi string'de kaç tane A olduğunu bulduğuma göre artık şurası 2 dönüyor. Çünkü ABA'nın içinde 2 var. Çarpı n'de kaç tane string var? Ne yapacağım? 10 bölü string'in uzunluğu ya da n bölü string'in uzunluğu diyeyim. Tamam, burası da açıktır diye tahmin ediyorum. Şimdi şu kısma geçtim. Aşağı indim. Şimdi arta kalan şu şeyin ne olduğunu bulacağım. Değil mi? O yüzden string'imi yazdım. String'imi slice'lıyorum. Çünkü neden? Arta kalan şey benim için önemli. Yani A mı kaldı, AB mi kaldı, ne kaldığı merak ediyorum. Onun için slice kaydırma hatırlarsınız. Yani indis vereceğim şimdi. Görürsünüz debug yaparken.
Sıfırdan başlıyor ama nereye kadar gidiyor? Yani ilk indisi alıyor da A, B'si de var mı? Bunu nasıl görüyordum? Şurada mod almıştım. N mod string'in uzunluğu, değil mi? Hemen onu yazıyorum. Ve tabii ki bunu yaptıktan sonra da length fonksiyonunu kullanıyorum. Çünkü neden? Burası bana şunu döndü ya da şunu döndü. Ama ben bunun string halini istemiyorum. Onun uzunluğunu istiyorum. Yani bir dönmesini istiyorum. Bu arada yukarıda da yapmam lazımdı. Unutmuşum. Hani burası bana ne döndü? Hemen debuglayayım görseniz de canlansın diye. Şuraya neden length yazmam gerektiğini söylemek için debuglıyorum. Şimdi bakın, bunun içinde ne var? Bakın, bunun içinde A ve A var. İki tane array yani bu result. Yani adam sana bu string'in içinde geçen, yani şunun içinde geçen A'ları dönüyor. Evet ama ben onun rakamsal değeriyle ilgileniyorum. Çünkü bana günün sonunda 7 bastırmamı istiyor. Kaç tane A var? Yani o sebeple şimdi bakarsak ne olur? 2 gelmesini bekliyorum. Yani benim istediğim değer. 2. Çünkü neden? A'nın içinde string'de kaç A var sorusunun cevabını arıyorum ben. Şu an soru bitti. Ama muhtemelen integer olmadığı için, virgüllü sayı bölmesi yaptığım için, float division yaptığım için result istediğim gibi olmayacak. Onu da debuglayıp görmenizi istiyorum. Özellikle düzeltmedim. Bakın, 7.66 virgül bir şeyler bir şeyler verdi. Çünkü neden? Integer değeri benim için önemli. Hatayı nerede yaptım bakıyorum. Şurada düşünün, n var, string length var. 10 bölü 3'ten 3,33 dönecek, değil mi? Ama ben onun neyiyle ilgileniyorum? 3,33'ün Math floor da kullanabilirim. ParseInt de diyebilirim. ParseInt yakın olduğu değere yuvarlayacak. Yani 3.33'ü 3'e yuvarlayacak. Şimdi bir daha debuglıyorum. Başka yere koymam gerekiyor mu? Görmenizi istiyorum. 7 döndü. Demek ki sorun burasıymış. Diğer test case'ini deneyeceğim şimdi. Bunun içinde A'yı işte bu kadar kez tekrar etmiş, arka arkaya koymuş. Hepsi A olduğu için de haliyle aynısını dönmüş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.